Ne kadınlar sevdim. Zaten yoktular. Yağmur giyallerde sonbaharla bir. Azıcık okşasam sanki çocuktular. Bıraksam korkudan gözleri sislenir. Ne kadınlar sevdim. Zaten yoktular. Böyle bir sevmek görülmemiştir. Hayır sanmayın ki beni unuttular hala ara sıra mektupları gelir. Gerçek değildiler, birer umuttular. Eski bir şarkı, belki bir şiir. Ne kadınlar sevdim, zaten yoktular. Böyle bir sevmek görülmemiştir. Yalnızlıklarım da elimden tuttular uzak fısıltıları içmiyor ürperdi. Sanki gökyüzünde bir buluttular. Nereye kayboldular şimdi kim bilir. Ne kadınlar sevdim zaten yoktular. Böyle bir sevmek görülmemiş.